Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte düzlem ve açı konusunu işleyeceğiz. Bu arada bu da dördüncü sınıf. O zaman hazırsak başlayalım, kalemimizi alalım. İlk önce düzlemle başlayacağım. Düzlem, düz ve pürüzsüz yüzeylere nokta nokta denir. Yani düzlem denir. Sonra bir düzlemin yerinde, üzerinde yer alan ve o düzlemi oluşturan nokta nokta parçalara denir. Düzlem parçaları denir. Düzlem parçaları denir. Şimdi ne diyor? Aşağıdaki düzlem olmayanları işaretlemenizi istiyor. Şöyle. Ee, pardon şu olmasın. Aşağıdakilerin düzlem olmayanları işaretleyin istiyor. Şimdi bu bir yuvarlak. Düzlem böyle e, pürüzsüz, böyle düz, mesela bu masa düz, bu kağıt düz. Ama mesela bu kapak, bu kapak düz değil. Ee, işte bu şeyler denir ve bu yuvarlak bir top, yani düz değil. O yüzden bunu işaretlemiyorum. Bunu çarpı koyalım hatta. Bu bir kağıt, defter kağıdı. Bakın bu kağıt böyle pürüzsüz. Bu kağıt da pürüzsüz olacağı için bunu işaretliyorum. Ve burada bir masa. Masaya dokunduğunuzda şu pürüzsüzlük gelir. Bakın bir de dokunalım. Hiçbir şey yok. O yüzden buna da tik koyuyorum. Bir tane üçgen. Üçgen böyle bir, iki, üç kenarı olan bir şeydir. Yani bu da böyle bir şekilde olduğu için, yani üçgen olduğu için bu da pürüzsüz. Yani düz değil, üçgen. O yüzden buna da çarpı koyalım. Aslında olmayanları işaretlemiş. O zaman şimdi diğer sayfamıza geçelim. Ve sıradaki konumuz açılar. Hemen kalemimizi değiştirelim. Açılar. Başlangıç noktası aynı olup aynı doğru üzerinde olmaya olmayan iki ışının birleşmesiyle nokta nokta oluşur. Ne oluşur? Açı oluşur. Burada iki tane kızımız verilmiş. Biri Ela, bu Ela. Biri de Ece, bu da Ece. Bakalım ne diyor? Ee, açının köşelerinin adı var mı? Ece de diyor ki evet var mı? Bakalım var mıymış? Açılar bu şekilde veya bu şekilde sembol olarak gösterilebilir. Mesela buradan bir nokta çektim. Böyle, şöyle, Bu noktaların her zaman adları olur. A, B. İstediğiniz alfabedeki her harfi koyabilirsiniz. Belki rakam da koyabilirsiniz. Mesela biz buna A köşesi diyelim. Burası B köşesi olsun. Burası da C köşesi olsun. Evet, köşelerin adı varmış Ela'cığım. Evet, varmış Ececiğim. Şimdi e, burada kalemimizi değiştirelim. Ne diyor? Açının adı ne? Mesela e, buradaki açının adı B, B, A, C olabilir. C, A, B olabilir. Neden A, B, C değil? Çünkü A harfi tam köşede olduğu için bunun tam ortada olması lazım. Bu yüzden bu değil. B, A, C ya da C, A, B olabilir. Ve biz de B, A, C ya da C, A, B yazalım. Açının köşesi diyor. A köşesi, B köşesi ve C köşesi olduğu için A köşesi, B köşesi ve C köşesi diye yazabiliriz. Şimdi sıradaki konumuza geçelim. Ne diyor? Tutmayın bizi, öl- ölçeceğiz. Bakın burada bir kızımız, burada bir oğlanımız var. Ellerinde de metreler var. Bu açıyı ölçmek istiyorlar. Şimdi bunları ölçmek için neler kullanırdık? Eski zamanlarda standart olmayan birimler kullanılırdı. Mesela parmağımızda. Mesela bu kalemin ölçüsünü ölçeceğim. Hemen bir parmağımı koyuyorum şöyle. bir, iki, üç. Benim parmağımla bu kalem üç. Peki sizin parmağınızla kaç? Mesela diyelim bebek kardeşimizin. Bebek kardeşlerimizin parmağı diyelim şu kadarcık. Bakın şu elimle nokta koydum. Heh. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz oldu. Benimle üç oldu da bebek kardeşimizin şu kadarcık parmağıyla dokuz oldu. Yani herkesin parmağı değişir. Mesela babalarımızın parmağı daha büyük, dedelerimizin daha büyük, babaannelerimizin daha büyük, annelerimizin daha büyük. Onlarınkine göre belki iki karış falan tutabilir. Yani bu şekilde olur. Yani parmak parmakla ölçebiliriz. Ya da mesela karışla. Mesela neyi ölçelim? Hemen şöyle. Masayı ölçelim. Şu kalemi bırakayım.
Şimdi bakın. Buradan bir elimi tuttum. Bir, iki, üç, dört. Dört etti. Peki bebek kardeşimizin de bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, Asaf da geldi. on. on eder. Mesela Asaf'ı seçelim. bir, iki, tutturmuyor. Tutturmuyor. Çocuk tutacaktı yoksa. Çocuğum. Şimdi hemen geliyoruz arkadaşlar. Evet, böyle böyle ilerler. Aslında gönderdik. Neyse, şimdi devam edelim. Yani herkesin e, boyutu farklıydı. Bu eski zamanlarda standart olmayan bir birimdi. Şimdi standart olan birimler var. Mesela metre. Metre ile herkes ölçüyor ve aynısı çıkıyor. Mesela bu çocuk bunu ölçtü diyelim. Ee, şimdi burada benim bir cetvelim olacaktı. Bakalım. Hemen cetvelimi alıp geliyorum. Evet, getirdim. Şimdi hemen başlayalım. Evet. Alalım. Hı, tamam. Şimdi bakın, benim bir elimde cetvelim var. Hemen bununla ölçüyorum. Birden başlayıp hemen. Şöyle noktadan noktaya tam şöyle şuraya getirdim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Bu yok sekiz. sekiz birim. Peki e, biri gelip bunu yuvarlak bir cetvelle ölçse yine dokuz olmaz mı mesela? Burası da yedi. Burası da yine sekiz, yine yedi olmaz mı? Aynı olur çünkü sayılar aynı. Mesela metreyle ölçerken de öyle. Santimetreyle ölçerken öyle. Metreyleyken öyle. Kilometreyken öyle. Ve cetvelleyken öyle. Şimdi e, burada da biri bizi tutsun. Tutmayın, bizi ölçeceğiz. Biri bizi tutsun. Neden? Çünkü e, bu da bir yani espri. Tutmayın, bizi ölçeceğiz. Biri bizi tutsun. Neden? Çünkü cetveli tutmak lazım. Yoksa birbirini nasıl ölçeceğiz? Bu kadar bir espri. Hemen diğer sorumuza geçelim. Hemen şöyle kalemimizi de verelim.
Hı, artık. Burada bir dedemiz var ve burada G, Ç, Ü yani güç yazan bir portre var. Şöyle portreyi göremeyenler için şuraya da çizelim. G, I, Ç yani güç. Bak yine ortada üç, üç de olabilir de güç daha mantıklı. Şuraya G, Ç yapmadık. Ha. Şimdi ben buradan göstereceğim size. Buradan daha net görünüyor. Hatta şuraya da çizelim. Daha büyüğünü. G, Ç, I. Daha büyüğünü çizdim. Daha iyi anlayın diye. Şimdi burada ne yazıyor? Verilen açının doğru isimlendirilmiş hallerini işaretleyelim demiş. Mesela G. Sadece bir G'miz, yani
Çünkü acıyla.
G olmayacak. Evet.
Köyden çıkamıyorum ya artık Mehmet sürekli.
Çizdik ve devam edelim.
Çocuk emdireceğim ya.
Şimdi G tam ortada değil, köşede değil.
O doktor bunu yazmış. Ya yok ya ama da kocaman sarımsaklı köfteler oldu ayıp.
Yani verilen açının doğru isimlerini işaretleyelim. G bir isim değil.
Böyle gibi bu.
Bu yüzden bunu işaretlemiyorum. Ü, Ç, G.
Bunun üstüne hatta yazdım ki böyle ishal için diye.
Bakın Ü'nün tam ortada olması gerekiyordu. Ama bunda değil. Bu yanlış. Şunları eliyorum.
Ben ishal olmuyorum, ishal olmuyorum diye seviniyordum ya. Bir sene ne?
Ç, G, Ü.
Böyle ben ishal olmuşum Mehmet. Çocuğu da emdiremiyorum pıt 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 gidiyorum arkadaş.
Bakın Ç, G, Ü. Yine bu Ü en sonda bunu da eliyorum.
Hissedersin. Hmm, kokar ya.
G, Ü, Ç, güç.
Ben şimdi Şükrü'nün merdivende de mi biliyor musun?
Bu da olur. Bunu işaretliyoruz. Ü bakın tam ortada olduğu için.
Ha iyi o zaman.
Evet.
Tamam tamam.
Ç başta olduğu için. Hayır. Ç, Ü, G. Evet. Mesela burada da yazmıştık. Şuraya yazalım.
Çantası ayıracağım.
Ç, Ü, G.
İş yerinde var mı?
Bu da sayılır. Şurada G yapalım.
Ben Valla pantolon
Şimdi son sorumuza geçelim.
Zaten gelemedim.
Burada bir kızımız var ve bize ne diyor? Ee, hemen kalemimizi değiştirelim tabii.
Yok istedin mi?
Mustafa
Şöyle.
Babası vefat etmiş.
Evet.
Sen niye erken geldin ya?
Açılar, açıları standart olmayanlarla da ölçebiliriz.
Ben tekrar bir parça getirdim. Bir kilo araba bırakıyordum.
Mesela bakın burada ne demiştik? Parmak ve karışla ölçebiliriz demiştik. Yani ölçemeyiz demiştik.
Kiracı.
Santimetre, cetvel, metre, kilometre bunlarla ölçeriz demiştik ama standart olmayanlarla da ölçebiliriz diyor.
Şöyle
Standart olmayanlarla da ölçebiliriz.
Gitmiş oraya.
Ama orada temizliyorum.
Şimdi bak ne diyor? A B C açısı üç turuncu
Kenara gelip
No.
veya altı kırmızı olarak ölçebiliriz.
Arkaya dedim almam.
İstiyorum
Mesela bakın buradan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane sekizlik bir birimlik var.
Gitme zaman bak bu çantamda dursun gördüm o zaman da bir tane dursun sabahlara şey orada şeyini bir kere ıslattığım zaman ikinci
Şimdi bunu hemen parmağıyla bir çizgi çekmiş böyle.
rahatlayayım.
Ve bakın üç birim olmuş.
Soylarını
İlla mesela cetveli alıp
Şey Feyza. Feyza'yla da şunu yazdım.
şöyle şöyle yapayım, şöyle yapayım. Ha, nasıl üç olacak ki şimdi?
Bak. Bak bu da Rusça diye bana beslemişlerdi.
İlla şöyle yapayım değil. İlla şöyle bir çizgi çektiğinde yine üç tane oluyor ki. Mesela bakın e, buradan şöyle, da bunu değil, e, pembeyle şuradan şöyle bir bir de şuradan şöyle bir çizgi çektim.
O Rusça çünkü Bir geliyorum.
Bir, iki, üç tane olmadı mı? İlla bununla böyle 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 mi yap? Evet, Asaf da burada resim çiziyor. Hadi şimdi devam edelim. İşte buradan çizdim. Bakın üç tane oldu. İlla bunu alıp şöyle böyle böyle illa böyle üç olacak değil ki. Böyle de üç olabiliyor. Yani böyle de ölçebiliriz. Mesela aynı şekilde mesela bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane dokuz tane bir birim var. dokuzun ölçmüşler. bir, iki, üç, dört, beş parçasını almışlar. beş parça. Yani A B C açısının beş yeşil, turuncu veya beş mor olarak ölçebiliriz.
Bu da benim şey siyah
Evet arkadaşlar, dördüncü düzlem ve açı programlarımız bu kadar da. Hadi görüşürüz. Ve size şu
Bak hepsini çıkarttım sonra daha var.
B üçgeninin kaç kenarı var? Yani
Öte ben çok istemiyorum onu.
Çok öteberi var abi bunun ben.
kaç kenarı var? Bunu söylemenizi istiyorum. Görüşürüz.